I got supplies.
Al. O 3 seviye alan yoksa çekiyorum.
Peki hacı.
Kite kalsak mı birimiz ya harbiden?
Bence gereksiz ya.
Kanka çok kişi var ya. Sanhok'a göre çok fazla yani. Turnuva 64 kişiyle başlıyor zaten.
O bile fazla.
Burada 3 çanta yanında komp var.
Nasıl yani?
I got supplies.
Ya en son sen bir kill çektin. En son sen.
Lan tepede koşuyor şurada.
Watch out. Watch out.
Ağacın orada. Beni gördü sanırım, ağaca cover aldı.
Bir daha marka atsana artık abi.
Şu işaretimdeki hala.
Watch out. Watch out.
Oy çok yedi ya. Kaçtı.
Oynayak mı sen?
Yok yok gitme. Onlar kalabalıktır oğlum. Her yere oynayamazsın. Şu kara alacağım ya.
Değil bunlar çekilmiyor.
Watch out.
Sanhok'ta aynen hiç.
Watch out.
Çok yedi ya. Naklanmadı.
Birimiz çatıda oynasın mı ya? Ben çatıdan oynayacağım kanka.
Ha, o olabilir.
Watch out. Watch out. Watch out.
Burada birine
Watch out.
Helal oğlum. Helal.
Helal. Çek kili. Çek kili. Çekebiliyor musun?
taşın arkası çekilmiyor.
Watch out. Watch out.
Şuraya.
Tam Nate atacağım bekle oraya. Nate gider mi lan oraya?
Geç.
Gider ya. Aa gidiyor gidiyor.
Watch out.
Koşuyor.
Watch out.
Koşuyor. Aa kayaya geçti. Kayaya geçti.
Attack the mark.
Soldan gel oynayalım bilek. Bilek gel. Çatıda.
Kanka oynamayın ya. Başka birisi piklemesin. Bizden başka birisi piklemesin.
Taşa bak, taşa bak, bana bak.
Lazy
Bana bak, bana bak.
Watch out.
kaya.
Watch out.
Helal.
Nak.
Lan size oynuyor.
Bana bak, bana bak. Hayır hayır, ben göremiyorum şu an kimseyi.
Yok yok, gidiyor gidiyor. Bak,
Ben tutuyorum. Bize sis atsanıza şuraya.
Watch out!
İşaretlediğim yere sis atın.
Kitapla biz geçecek Lazy gene.
attım ben siz. Geliyorlar.
Aynen.
Önünde önünde önünde. Baydım ona. Baydım. Baydım baydım.
Evet.
Çek şunu.
Tamam.
Biri
Al beni. Black al beni.
Zaten aynı yer.
yaklaşıyordu o bize. O bize yaklaşıyordu.
Nate attım ben zaten.
Biri daha ne?
Helal.
Oğlum.
Helal.
Bittiler mi?
Bitti mi?
Elinize sağlık. Bitti.
Hadi.
Birinin canı azdı ya. Benim kilim gelmedi ya. Ananı sikim ya.
Evet, TikTok gidiyor.
Ekmek ekmek.
Aman abim kilim gelmedi ya. Tüh.
İyi oldu bunlara. Lazy bizi vurmuşlar diyorlar.
Arkamıza drop attı lan, tam arkamıza. Hangarın oraya.
Çekin kanka.
Dur, teyit edip geliyor. Tamam. Hadi bakalım. Adam adam adam.
Watch out! Watch out!
Nerede?
Nerede işaret? Tepede mi?
Marked a location.
Bence.
Watch out!
Bekle. Tamam yok.
Hep
Aa, adamda AVM mi var? Aa nasıl düşmedi lan o?
Bana baktı.
Canı bir ha onun. Buggy. Acele etmeyin.
Watch out! Watch out!
Kanka ben Black gel dışarıdan oynayalım.
Bence dışarıdan aklanalım.
Tamam sen
Lah. Tepeden biri nak.
bu.
Tepede biri daha var, biri nak. Aynen aynen. Aşağı düşmüş olabilir belki.
Tepe nere?
Kanka Paradise tepesi. En tepe.
Watch out! Watch out!
Tam şura aynen.
Bekle Black bekle.
Bekle.
Atladı aşağı, atladı atladı.
Bize mi geldi?
Yo.
Bunları buradan tutuyoruz daha bizde. Lan oraya niye gider mi ya? Denedim ya.
Bekle ben de geleyim seninle.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Watch out! Watch out!
İkilerle oğlum ananı sikim ya.
Tamam ben geçiyorum oraya.
Of ya.
Nak.
Helal oğlum.
Bunu da
Bekle.
benden akladım.
Geliyorum geliyorum.
Üç nakları var, üç nakları var.
Bekle mole atacağım mole atacağım. Tamam yanıyor. Al ben bakıyorum al bakıyorum. Oyna oyna Black.
Molotof.
Oyna oyna.
Molotof var.
Canı bir. Helal oğlum.
Bitmedi lan.
Bitti bitti.
Bitti bitti.
Tamam. Tamam.
Abi oyun.
Ay adama 2 S vurdum ya.
Lan ben Lazy support nasıl ama Lazy? Ben birinin canına bir bıraktım diğerine sıkıyordum.
Ben kimseyi tutmadım lan. Ha pardon.
Ben ne yaptım buraya hop.
Hmm.
Aa, arka var.
Tepe geldi.
Arkamız var.
Bunların tepesini alırız bu arada gel.
Black neredesin?
2 numara fazla gitme.
Kanka ben Black'le takılıyorum.
Watch out!
Siz ikiniz takılın.
Yatıyor yerde. Birini bir yanıma Lazy.
Geliyorum.
Soldan sola dikkat edin. Bak soldan da mermi yiyebilirsiniz.
Markat.
Helal.
Markat.
Marked a location. Watch out!
Sola bakıyorum ama.
Bana da öyle geliyor da Paradise'ın içini de salmak istemiyorum ya.
Arada salmayalım kanka.
Gerçi alan atmayacak ya. Atmayacak bence ya alana. Tepeden.
Sanak.
Şurada var bak. Şuraya smoke geldi.
Watch out!
Ha orada orada.
Smoke içinde adam var.
Ağacın orada.
Watch out! Watch out!
Şurada. Taşa geçti.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Support'ta beni sağdan oynayayım, soldan oynayayım.
Kanka bana bak, bana bak, vuracağım onu.
Al.
Aa canı bir lan çocuğun. Çocuğun canı bir ha. Hayır hayır işte.
Hayır yok yok, taş arkası.
Watch out!
Taş arkası.
Ay canı çok birdi ya.
Neyt at, neyt at, neyt at. Neyt at ona.
Ananı sikeyim.
Öldürüp de aldım aldım. Smoke'um yok.
Watch out! Watch out!
Tamam.
O çok uzak, onu göremiyorum ben. Taşa bakıyorum.
Watch out! Watch out!
Taşnak mı?
Evet.
Bekle oğlum, bekle bekle.
Watch out! Watch out!
Kanka bekle.
Pardon. Taş 2
Neyt
Tam sadece ön tarafı mı
bu arada.
atsanıza.
kaldı?
Taş 2'dir.
Aga neyt. Uzak support'u nerede? Uzak support'u nerede?
Tam kulübe bende.
Şu kulübe mi?
Watch out!
Sağdan killer çek Lazy istiyorsan.
Kanka tepede bekleyek bunlar. Alana gidelim, tepeye gelin. Al Ege.
Tutmasın. Durmayın. O değil, bir sürü kitle. Bekle burada. Çek kitle.
Var ya boş yere kayıp ha. Boş yere.
Oğlum bir saniye aynen. Ses vermedi.
Şu tepe doludur ya.
Attack the mark.
Anlam oğlum oraya nasıl Oğlum zaten mantıken orada iki kişi vardı. Birini nakladım ben orada, tuttular. Enayilime öldüm.
Gelir gelir aynen. Gelecek. Tek kişi mi o yoksa iki kişi mi? Ha, tekse bir şey yapamaz ya. Hı. Anca onu yapar da. Bu da şansına ya. Ben şu kayada kalacağım ya.
3 IQ işte.
Ha şurada dolu.
Tık tık attı.
Watch out!
Akif abi çok uzak o.
Canı bir ya.
Yapma be. Tek tek atladım sana. Yo adam o da canı bir.
İki.
Tek o tek o herhalde. Tamam çekil oğlum.
Hadi yedi.
Watch out! Watch out!
O sağa git.
Lazy bekle.
Akif abi sağa baksana.
Ege nereye gitti?
Watch out! Watch out!
Sağ sağ.
Orada mı?
Oradan herhalde. Kayaya geçti herhalde o. Geçti geçti kayaya. Toksik abi çok ayrısın.
Ben sürünerek molotof atacağım ona.
Abi sen tepeni çekmen lazım. TikTok hasat diye bu adam.
Watch out! Watch out!
Ley sende kaç kit vardı? Akif abi sende kaç kit var?
Dur dur sayamam şimdi.
Helal helal tamam. Bas Lazy. Tek al.
Önümüz dolu ya. Evdeler.
Akif'i vurdun Akif abi koş. Gel Akif abi. Aha. İyi. 4 kill puanı vermedi. 1 ve 3 mü kaldın Akif abi? Yoksa 1 1 1 2 bunlar. Ora boştur Akif abi. Bir, aynen boştur bence ora.
Aldın kanka beni. Fightlıyor.
1v1 ya.
Solundaydı kanka. Ha, önünde ağaçta. Bekle kanka bekle. Aa senin yerini bilmiyor. Kanka neydin varsa neydi at.
Şahin öne. Bekle üçüncü şans bekle. Helal lan Akif abi.
Helal sana. Eline sağlık.
Oh. Helal lan Akif abi.
Helal lan kardeş.
Bayağı kill var. Bende de 3 müne 4 müne vardı. 4 var. 4 7 daha 11 12 14 iyi iyi.
Ben buraya bunu.